Evet, ikinci hareketimiz karın hareketleri. Ee, karınımız, karnımızı sıkılaştıracağız. Bunun için de ayağımızı e, yükseğe koyabileceğimiz e, bir yer tespit ediyoruz. Bu evinizin bir duvarı olabilir ya da çekyatınız olabilir. Herhangi düz bir yere ayağımızı uzattık. Sonra ellerimizi yukarıya kaldırıp e, nefes alıp e, yukarıya çıktığımızda nefes vereceğiz ve bunu on beş kere yapacağız. Evet, diğer bir karın hareketi de az önce çalıştırdığımız alt karındı. Şimdi e, üst karını çalıştırıyoruz ve üst tarafımızı sıkılaştıracağız. Bunun için de yine on beş sayacağız. üç set on beş sayı. Hadi başlayalım. Evet, şimdi size Optimize Body'nin selülit jelinden bahsetmek istiyorum. Bu selülit jelin içerisinde kafein ve lotus çiçeği özleri bulunuyor. Duştan sonra günde iki defa kullandığınızda hızlı bir şekilde basen bölgenizdeki selülitleri yok ediyor. Spor eşliğinde yaptığınızda da daha hızlı bir şekilde yok edecektir. Şiddetle tavsiye ediyorum.